Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sonbahardaki hafta sonu rutinimi paylaşmak istiyorum. Neden? Çünkü hafta sonunu herkes sever. Yani bence umarım eğlenirsiniz. Bu arada sesimdeki bu saçma çatallaşmalar olsun, e, yeni ergenliğe girmiş gibi gelen sesim olsun. Bunun için özür dilerim. Çünkü maalesef çok hastayım. Çok olmasam da sesim gitti yani en azından. Evet. Gördüğünüz gibi uyuyorum. Annem olsa videoda uyunur mu kızım, kalk yatağını topla falan derdi. Ve artık uyandım. Evet, gördüğünüz gibi videoda hiç utanmadan baya baya gerindim. Ama olsun yani, aramızda samimiyet olduğu için ben aramızdaki samimiyete güveniyorum şahsen. Ve sonunda yataktan kalkmaya karar verdim. Ve hafta sonu olduğu için o kadar mutluyum ki gördüğünüz gibi seke seke dans ede ede yataktan kalkıyorum ve banyoya gidiyorum. Bu arada bence yok böyle bir dünya. <laughs> Banyodan geldim ve artık üstümü değiştirme zamanı. Eğer üstüme günlük normal bir şeyler giyeceğimi zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Tabii ki yine pijamalarımı giyiyorum ve belki birazcık daha yatakta oyalandıktan sonra kalkmaya karar veriyorum. Neden? Çünkü bu kadar miskinlik yeter. Ve aslında birazcık da karnım acıktı. Ama uyanır uyanmaz kahvaltı hazırlamak bana çok zor geldiği için ilk olarak televizyonun karşısında biraz vakit geçiriyorum. Cumartesi sabahı televizyonda ne olabilir? Tabii ki cumartesi sürprizi vesaire vesaire envai çeşit magazin programı. Ben bunları izliyorum, ne yalan söyleyeyim. Tabii bir yerden sonra beynim isyan ediyor ve ben saçmalamaya başlamışım gördüğünüz gibi. En sonunda e, diyorum ki bu kadar magazin programı bence yeter. Artık midem diyor ki açım, açım, açım diye isyan ettikten sonra ben de tabii ki kahvaltımı hazırlamaya gidiyorum. Açıkçası bugün annem evde olmadığı için ve ben de uzun uzun kahvaltı hazırlamaya çok üşendiğim için hemen kendime kolay yoldan bir şeyler hazırlıyorum. İlk önce bir kaba birazcık yoğurt koyuyorum. Daha sonra üstüne muzları doğrayacağım. Gördüğünüz gibi muzu soyarken kırıldı. Gibi muzları ince ince doğrasanız daha iyi olur ama ben biraz fazla kalın doğramışım. Her neyse, yoğurdumun içine atıyorum ve daha sonra üstüne müsli döküyorum. Gerçekten tadı çok güzel oluyor. Aynı zamanda da bayağı sağlıklı. Tavsiye ediyorum kesinlikle denemenizi. Çilekle falan daha da güzel oluyor hatta. Ve şimdi de bitki çayımı koyuyorum. Artık kahvaltımız hazır ve içeri gidebilirim. Annem evde yokken tabii ki de kahvaltımı içeride yapacağım. <laughs> Mutfakta tek başıma yapmamı beklemiyorsunuz herhalde. Ve kahvaltımı ederken tabii ki de YouTube'da sizin yorumlarınızı okuyorum. Gerçekten çok tatlısınız. Buradan sizi yine öpüyorum. Sanki Almanya'daki akrabasına selam gönderir gibi oldu, farkındayım. Ve yavaş yavaş hem yemeğimi yiyorum hem de bazı YouTube videoları izliyorum.
Ne yapayım yani? Çok yalnızım gördüğünüz gibi.
Lonely, I'm Mister Lonely.
Ben mutfağa bıraktıktan sonra bir fincan daha çay içmeye karar verdim. Ve yine bilgisayarımda vakit geçiriyorum. Ve fark ettiniz mi? Bir şey eksik. Sanki bir ses eksik. Evet. Televizyonu açmalıyım. Yes. Şimdi oldu. Yani arkada gürültü yapması hoşuma gidiyor. Gerçekten televizyon benim arkadaşım gibi sanırım evde yalnız olduğum günlerde. Arkada sesi olmayınca gerçekten büyük bir yalnızlık içine düşüyorum. Ve eğer o fincanı orada bırakırsam annem gerçekten bundan hiç hoşlanmaz. Yani arkadaşlar işte yatak böyle toplanır. Biz böyle topluyoruz. Yani böyle kolayca topluyorum. Yani gördüğünüz gibi havam falan yerinde. He, aslında diyorsun. Oldu, ben gideyim o zaman. Oldu o zaman, iyi günler. Ve artık kendi kendime dedim ki bu kadar yayılmak yeter. Yani gideyim bir kalkayım bir hazırlanayım. Aslında yaptığım makyaj sonbahar makyajı videomdakine çok çok benziyor. Hatta neredeyse aynısı, birkaç değişiklik var. Yine her zaman gibi B B kremimi sürdüm. Evet arkadaşlar, sizce şu an kime benzedim? Bence şu an Miranda Sings'e çok benzedim. Bu arada eğer takip etmiyorsanız bence gidin takip edin. Gerçekten çok komik. Gördüğünüz gibi bu sefer değişik bir kapatıcı uyguluyorum. Bu sefer Rimmel'in Wake Me Up kapatıcısını uyguluyorum. Gördüğünüz gibi şu an şarkı söylüyorum. Pardon. Hmm, şarkı söylemese miydim acaba? Acaba mı? Keşke söylemeseydim. Eminim şu an videoyu izleyenlerin yüzde doksanı kapattı gitti yani. Özür dilerim. Kalan yüzde on arkadaşlar, özür dilerim. Ve tabii ki olmazsa olmaz yine rimelimi sürdüm. Yani artık bunun hakkında çok da konuşacak bir şey yok. Yani rimel sürüyorum herkes gibi ben de. Zombi gibi gözükmemek için de yine her zaman gibi işte o gözlerimin o kısmına beyaz far uyguluyorum. Ve tabii ki kaşlarımı dolduruyorum. Eskiden ben kaşlarımı pek doldurmazdım ama anladım ki gerçekten kaşlar çok önemli. Hatta makyajımın artık en önemli adımlarından biri kaşlarım. O yüzden kaşlarımı dolduruyorum bir güzel. Şimdi de çok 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 sevdiğim Balm'ın bronzerını uyguluyorum. Gerçekten çok seviyorum yani. Gördüğünüz gibi yine ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Yine saçmalıyorum. Gerçekten buraları pek ciddiye almayın. Aslında amacım allık sürmekti, yine söylüyorum. Daha sonra da kesinlikle rengi sonbahara çok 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 uygun olduğuna inandığım Rimmel'in Kate Moss serisinin otuz numaralı rujunu uyguluyorum. Ve makyajım artık tamam. Yani saçlara geçebiliriz. Ben aslında saçlarıyla çok fazla uğraşan, ne bileyim saçlarına çok fazla bakım yapan vesaire vesaire biri değilim. Hatta çok sıkılıyorum saçlarımla uğraşırken. Ama yani düzleştiriyorum. Benim düzleştiricimin markası Remington. Gayet de memnunum. Isı ayarı iki yüze kadar gidiyor mu? iki yüz ona kadar gidiyor mu? Her neyse tavsiye ediyorum kesinlikle. Gördüğünüz gibi saçlarımı yaptım ve daha sonra bereyi takmaya karar verdim. Çünkü bu bereye bayıldım kesinlikle. Ve artık giyinme zamanı. Üstümdeki sivit H and M'den. Bu arada kolumdaki çakala bayılıyorum. Aslında o çakal değil sanırım, puma falan ama ben çakal demeyi çok seviyorum. Neden bilmiyorum. Her neyse, tight'ım Zara'dan. Zaten çantayı daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. Ceket de Pull and Bear'ın erkek reyonundan. Kolye de Pull and Bear'dan ama tabii ki erkek reyonundan değil yani. Aa, şapkadan çok bahsettim ama nereden olduğunu söylemedim. Şapka da Bershka'dan. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım Nuri Yeltaş'ın deyimiyle kuşlar öldü, tarz değil, bu ne biçim sabah rutini de dememişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Stop time. Maybe we can stop time, stop time. You and me.